Günaydın anneciğim. <laughs> Aşkım. Günaydın. Ne yapıyorsun sen? Kuzum. Oo. Hadi gel. Anneanne gelmiş. Hadi gidelim. Gitmeyecek mi? <laughs> Anneanne gelmiş, seni bekliyor. Hadi kalk aşkım. Seni küçük sallıyorum. Küçük. Orta. Büyük. Büyük. Bak büyük salladım seni. Büyük. Büyük. Doint. Geliyor, geliyor, geliyor. Büyük salladım. Büyük salladım. Abdülhamit Alp, Zürafa der misin?
Ne? Ne?
Zürafa.
Zürafa.
Zebra.
Zebra.
Kaplumbağa.
Ne?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Tosbik de bir de.
Köpek.
<laughs> Bir de köpek.
Köpek.
Balık.
Balık.
Kurbağa.
Kurbağa.
Fare.
Fare.
Tavşan.
Tavşan.
Kedi.
Kedi.
Papağan. Papağan.
Papağan.
Evet. Ördek.
Ördek.
Arı.
Arı.
Ayı.
Ayı.
Evet anneciğim. Bir de köstebek. Köstebek.
Köpek.
<laughs> Bir de ne demek istersin? Tavuk.
Tavuk.
Horoz.
Horoz.
Tamam, öpücük at bir de. Abdülhamit Alp dedesi hastalandı diye ona kek yaptı, değil mi? Evet, şimdi dedesi kapıyı açacak. Biz de ona geçmiş olsun diyeceğiz.
Geçmiş olsun Ersin.
Babacığım babacığım.
Geçmiş olsun Ersin.
Allah razı olsun. Ne yaptın babacığım? Dede uf oldu konuşuyor.
Hadi ver dedeye kekini.
Ha. Açmak mı istiyorsun sen? Ben aç diyor da.
Buna.
Büyük baban haber edin de alayım diyor.
Evet. Evet.
Tamam babişkom he.
Değil.
Evet.
Biz de yemek yiyip gideriz diye düşündük.
Bu buna. Bu buna.
Evet.
Bu
Evet.
buna.
Bunun evet. Peki burada kirli çamaşırlar var ya, onları kirlileri kirli sepetine, temizleri dolaba kaldırır mısın? Hadi kirlileri kirli sepetine.
Evet.
Nereye o?
O kirli.
Bu.
O temiz.
Bu.
Kirli.
Sen söyle, o ne?
Sen söyle bakayım.
Baş. Bu. Baş.
Ne boş?
Bu.
Hadi yatalım anneciğim.
Anne.
Ersin'e mi gidelim?
Evet.
Niye? Korktun mu?
Evet.
Ersin'in yanında güvende mi hissedeceksin kendini?
Evet.
Tamam annem. Aşkım benim. Aşağı doğru yap aşağı. Sağ hadi iğneyi. Alp bu oyunu sevdi. Sulu ya. Aşağıya doğru yap. Otur.
Ben de gidiyorum.
Öp bir tane de.
Öp bir tane badem öp. Öp bir tane. Kafasından öp buradan. Buradan öp.
Dur şu ortaya getirelim de rahat kayalım dur. Hop. Dur. İyi. Hadi kay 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 kay. Kay kay kay. Kay.
Koş Alp, bir daha bir daha bir daha koş koş koş.
Bir tane.
Çok önce ben kay.
Bir tane var.
<laughs>
Allah Allah Allah.
Aa.
Aşkım poposu acıdı.
Bir tane al. Çay. Çay. Dur. Ateş. Ateş.
Allah.
Yine çarptı.
Kaç kaç Alp kaç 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 geldim geldim geldim. Uy.
On. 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 Bir tane.
İsoş bir güzel dur ya.
Ya yaramazlık.
Ben ateşi buraya.
Uy.
Anne. Aa! Anne.
Kucağına otur, kucağına otur, koş. Önden gel, kucağına otur.
Aa, buraya. Benim Mehmet'im Lele. Ne?
Ne oldu? Kim geldi?
Benim Mehmet'im Lele gitmiş.
Nereye gitmiş?
Çaçabiye gitmiş.
Allah Allah. Gelsinler mi?
Gitmiş.
Gitmiş. Okulları açılmış çünkü, değil mi annem?
Hı?
Okulları açılmış.
Hı.
Yok ya, sen belin ağrıyordu ya, çok çekilip itilecek yatak yoktu herhalde orası herhalde.
Aa, oraya gitti. Koş.
Anne vuruyor. Vuruyor.
Oraya mı gitti? Hop. Oy, tutamadım. Aa, gitti.
Biraz bırak.
Öyle mi gitti?
Anne vuruyor.
Kanepenin altına gitmiş, dur alayım. Abdülhamit Alp.
Ne?
Bu hangi sayı?
1, 2, 3,
Bu? Bu? Bu?
2, 1,
Bu? Bu?
3.
Aa! Sen sayıları mı biliyorsun?
Evet.
Öpücük.
Onu sen mi düşürdün?
Evet.
Perdeyi sen mi düşürdün?
Evet.
Su abla mı düşürdü?
Evet.
Hey, ah Su ablası ah. Onu da Su abla mı kırdı yoksa?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Ne yaptı da kırdı onu teyze? Nasıl kırdı? Perdeyi ne yaptı da kırdı teyzeciğim öyle?
Git oraya.
Öyle yaptığı için mi kırıldı?
Git.
Ha, öyle yaptı, öyle mi düştü? Sizi çok seviyorum de. Video gönderiyorum şimdi bak. Bak Can, Mehtap Duman, Su teyze, anne, Feyza teyze, hepsine video gönderiyorum. Sizi seviyorum de. Ama öyle yaparsan kırılır. Alp, bir tane sizi seviyorum de. Biz de seni çok seviyoruz. Öpücük at bir de. Öpücük at bir de, öpücük. Kız. Öpücük at. Annen söyleyince yapıyorsun da niye ben söyleyince yapmıyorsun? Küçük seni.
Gidiyorum ama
Aman dikkat et.
ben buraya buraya gidiyorum.
Aman dikkat et.
Düşüyor musun?
Af buraya çektim.
Tüh.
Gitmiyorum.
Tüh anneciğim.
Düşersin.
<laughs>
Alp dişini gösterme, çok çirkin.
Bana buraya burada.
Havuza mı iniyorsun?
Evet.
İn bakayım ne varmış havuzda?
Çay.
Kar.
Ana ben çok çok ya.
Çay mı?
Çup çup mu yaptın sen havuzda? Gel.
Allah korusun su olarken düşsem ne?
Ana bak.
Evet. Bir daha söylesene biraz önceki gibi.
Nisa.
Aşkım. Annenin ismi ne?
Nisa.
Babanın ismi?
Niso.
Yuto.
Koş koş koş. Koş koş koş.
Ana ben oyun buradayım.
Oyun mu buldun?
Ay bu nasıl bir oyun? Hadi yanıma gel de yarış yapalım.
Oyun buradayım.
Nasıl oynuyorsun ha?
Oraya git.
Koş koş koş. Dur seni seviyemini alacağım.
<laughs> Ben şimdi sana hediye.
Kirlenmiş, pislenmiş de. Gel. Koş koş koş.
Anne.
Gel.
Anne koş koş koş.
Arkadaşlar ne istiyorsun anneciğim?
Çocuğum aşağıda.
Bana alır mısın sürpriz yumurta de? Hadi.
Söyledin mi?
Ama al.
Dur basayım ben. Dit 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 dit. Alo. Kapat.
Limo. Bitti.
Babacığım, ömrüm. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Tanem.
Bitti.
Çok güzel bir hediye bu. Çok incesin.
Ne?
Çok güzel bir hediye düşünmüşsün. Teşekkür ederim. Beni öper misin bir tane? Lütfen.
Annem bir tanem, bir tanem.
Her şeyim.
Açım.
Bir tanem.
Açım.
Ömrüm.
Bir tanem.
Kalbim.
Bir tanem.
Her şeyim.
Açım.
Ömrüm.
Batam.
<laughs> Kalbim. Annem, seni çok seviyorum.
Çottum.
Seni çok seviyorum.
Ana çottum.
Tamam anneciğim. Seni çok öpüyorum.
Oh.
Marakası salla. Aşağıda salla. Marakası salla. Yukarıda salla. Etrafında döne döne salla. Hadi etrafında dön. Etrafında döne döne salla. Marakası salla. Anneciğim o adanın annesi.
Anne şu.
Ada salata yapmış, gördün mü?
Anne şu.
Annesinin göbüşü.
Anne babayın bir şey dedi.
Yok annem, kapatmış baba.
Hayır çekme. Anne çekme.
Çekmeyeyim mi seni?
Evet.
Peki.
Ben yavaş almıyor. Ben yavaş almıyor.
Yavaş almıyor musun?
Evet.
Ha yavaş olmadın. Neden? Robot nerede? Robot. Evet. Peki ya fil? Fil neredesin? Fil neredesin? Buradasın. Buradasın. Peki ahtapot? Evet. Çadır nerede? Evet, adanın kardeşi çadıra girmiş değil mi?
Adayı.
Peki kediyi görebiliyor musun?
Kedicik. Aa, köpek. Kedicik nerede? Çadırın yanlarına bak bakalım. Evet, gördün. Yukarı götür.
Anneyi.
Nerede annesi?
Şurada.
Allah Allah.
Anne, şuradan. Anneyi şu anneyi şu an, ala bu iki dede.
İsrafil deden mi?
Bu acı dede.
Kim dede?
Acı dede.
İsrafil deden.
Evet.
İsrafil de bakayım.
Afili. Ah! O
İsrafil dedem de.
Çarptım.
Korktun mu?
Evet.
Neden?
Sahiliye çarptım.
Anneciğim, timsahı baban kovaladı ya. Evet, timsah gelemez artık anneciğim. Babiş kovaladı onu.
Ah!
Ağzını bir sevsem annem.
Anne anneyi dedi.
Anneannesi mi nerede?
Anneyi.
Annesi. Bak burada. Bu.
Şu anne anneyi şuraya git. Anne anneyi çarptı.
Çevir çevir, şöyle çevir. Kuzum.
Deve çocuğu.
Goril.
Goril.
Maymun.
Maymun.
Leopar.
Çocuğu.
Timsah.
Timsah.
Koala.
Koala.
Sen şu an koala gibi duruyorsun, biliyor musun? Karaca.
Ca ca ca.
Puhu.
Bu.
Ağaç kakan.
Neş?
Ağaç kakan.
Bir tane ağaç kakan varmış.
Evet annem. Tilki.
Tilki.
Kirpi.
Kirpi.
İbibik.
Ne?
İbibik kuşu.
İbibik kuşu.
Penguen.
Beletler.
Penguen.
Beletler.
Ceylan. Gel hadi.
Ay, gidiyorum sana.
Düşmezsin, gel.
Evet. Şu bir tane öyle.
Tut.
Anne ben şuraya
Tamam. Evet, yürüyebilirsin anneciğim.
Ah ah.
Elimi tut. Tut parmaklarımı. <laughs> Selam veriliyor anne.
Ne?
Selam veriliyor.
Ben şuraya.
Tamam. Dur, orayı geç. Evet. Gel.
Ben.
Tamam. Hadi çık.
Ah.
Evet, gelebilirsin tek başına.
Anne düşüyorum.
Düşmüyorsun, gel. Harika ilerliyorsun şu an.
Bir attım.
Evet, gel.
Bir yap. Ah, gidiyor. Ah, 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 ah.
Tamam, sakin ol. Tuttum.
Ben.
Tamam sen. Zorlanırsan söyle.
Anne ben.
Tamam. <laughs> Tebrik ederim. Tek başına çıkabildin anneciğim. Buradan gidiyoruz, gel. Dur dur dur.
Çok babayı.
Evet, buradan gel.
Çok babayı.
Gel anneciğim.
Çok babayı.
Karşıya biraz sonra geçeceğiz, gel.
Babayı.
<laughs> Terliğim çıktı. Ha, ne oluyor? Titriyor musun?
Evet.
Nasıl titriyorsun?
Ama ben Ege'ye şuraya tuttum.
Tamam. <laughs> Ay, ay korkuyorum.
Evet.
Korkma, ben varım da.
Ben git ayı. Yapma. Git ayı. Hayır.
Doink. Hoppa.
Ben çapayı attım.
At annem, topu at bana. Oy. Topu at, topu at. Top daha güzel geliyor.
Hani biliyor çok.
Evet. Niloya top. Doink.
Oh.
Hadi bir de topu at bana. 1, 2. Doink. Oh. Pencereden çıkıyordu. Ay. Gol.
No!
At bakayım, lol yap. Oh, gol oldu.
Özür dilerim. Acıdı mı yüzün? Küstün mü? Anneciğim. Küstün mü anneciğim?
Ben üzüldüm.
Üzüldün mü?
Evet.
Kuzum benim. Top yüzüne geldiği için mi üzüldün?
Anne bitmiş.
Anneciğim yanlışlıkla yaptım. Özür dilerim. Öpeyim mi seni?
Anne bitmiş.
Evet.
Anne millet at.
Minicik atayım. Tamam, yavaş atayım anneciğim.
Yavaş var, yavaş yavaş at.
Tamam annem. Ay. Bak yavaş attım. Ne oldu?
Babam acıyor.
Popon mu acıyor? Üzüldün mü? Top popişe geldiği için mi üzüldün?
Anne bana attı. Bana tataya.
Tamam. Hadi uyuyalım artık. Annesinin her şeyi.
Ah ne abi. Ah. Bu vataya gittin. Ah.
Büyük parka mı gittin?
Ah evet.
Ne oldu?
Buraya ah bir taneye buraya cici bataya ah buraya.
Ah Ahat abisi. Ah neden gittin büyük parka ya?
Akşam gel.
Akşam gel tamam mı Ahat abisi?
Bak. Ne ben?
Sen de gel anne.
Her.
Sen neredesin? Sen zaten yanımdasın annem. Sen zaten yanımdasın aşkım. Sen hep yanımda ol annem.
Nasıl? Ders.
Oh, çok tatlı bir şeysin sen.
Ana. Ana. Ma.
Miyav. Miyav.
Miyav.
Miyav miyav. Miyav miyav. Mama.
Acet ya.
Bir daha söyle.
Acet ya.
Annesinin aşk kokulusu.
Ah. Ah.
Diririntin. Gel.
Anne gidiyorum. Açar gidiyorum.
Evet gidiyorsun anneciğim. Kendin yürüyebiliyorsun.
Anne acı.
İstediğin zaman elimi bırakabilirsin.
Anne şurada.
Nene var orada değil mi? <laughs> Önüne bak. Önüne bakarak yürü.
Şurada.
Evet.
Anne ben gidiyorum.
Tutabilirsin. Tamam, elim böyle dursun. Tutmak istediğin her zaman tutabilirsin. Aman.
Tebrikler. Gel bu tarafa dur. Yola çıkma, yola çıkma.
Şuradan.
Buradan. Anneciğim hadi yürüyelim.
Hayır, yoruldum.
Yoruldun mu?
Evet.
Dinlenmek mi istedin biraz? Hadi gidelim.
Hadi. Ben yoruldum.
Abdülhamit Alp, elimden tutup beni götürür müsün?
Tamam.
Hadi gel.
Ben yoruldum.
Sen yoruldun mu?
Evet.
Bakayım sana.
Gitti.
Oradakini al, oradakini al. Koş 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 koş.
Dede gitti.
Gitti. Kanepenin altına gitti annem. Oradakini al, koş.
Al. Al.
Çok uzağa gitmiş. Şu an alamam. Oradakini al. Koş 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 koş. Bir, iki. Al bakalım. Hoppa.
Dede.
Orada. Bir, iki. <laughs> Kucağıma geldi. Al.
Öf.
Koş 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 koş.
Geleceğim.
C E top.
Geleceğim.
Bana at. Aa, o da gitti. Görüşürüz.
Al.
Sen al. Nasıl diyordun? Anneciğim alır mısın?
Ben alacağım.
Marakası salla. Aşağıda salla. Marakası salla. Yukarıda salla. Etrafında döne <laughs> salla. Etrafında döne döne salla. Marakası salla. Aşağıda salla. Marakası salla. Yukarıda salla. Etrafında döne döne salla.
Ana dedi dede.
Kedi mi?
Evet.
Burada.
Dedi dede.
Ne o? Orası ne anneciğim?
Cami.
Sen camiyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama şu an girmeyeceğiz annem. Ezan okunmadı daha. Gel.
Ana buraya yanına.
Aa, çok tatlı duruyorsun.
Ana buraya.
Ding ding ding.
Ana şurada.
Ding ding ding. Anneciğim bir şey söyleyeyim mi? Ayakkabılarla girilmiyor aşkım, gel. Bir çiftliği var.
Vay.
Çiftliğinde
Anası var.
ineki var. Ne der?
Mo.
Evet.
Mo.
Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Anne tavuğu.
Tavuğu mu diyelim?
Evet.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Vay.
Çiftliğinde tavukları var.
Vay. Ma. Ma.
Tavuklar.
Va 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 va.
Kurbağa mı oldun sen? Acaba şımardın mı biraz sen? Öyle de ördekler mi yürüyor?
Evet.